Değerli dava arkadaşlarım, vatan savunmasından Cumhuriyetimizin kuruluşuna ve yükselişine kadar milli varlığımızın her aşamasında büyük emekleri olan öğretmenlerimizin bir meslektaşı olarak bugün Gazi Meclisimizde sizlere sesleniyor olduğum için bir yanım gururlanırken diğer yanım ise öğretmenlerimize yaşatılan çilenin karşısında büyük bir hüzünle doluyor. Bizi bugünlere getiren yolun taşlarını döşeyen öğretmenlerimizi, yılın 364 günü yok sayıp sadece 24 Kasım'larda laf olsun diye ananlar, öğretmenlik mesleğinin önemini anlamamakta hala ısrar ediyor. 24 Kasım'da öğretmenlerimizin yüzünün bir nebze de olsa gülebilmesi için İYİ Parti olarak Gazi Meclisimize, tüm öğretmenlerimize bir maaş ikramiye verilmesi, eğitime hazırlık ödeneğiyle ek ders ücretlerinin arttırılması ve 100 bin öğretmen atamasının gerçekleşmesi için önergeler verdik. Ancak maalesef AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. 2023'te öğretmenlere verilen eğitime hazırlık ödeneği 1400 lira. 2022'de 1325 liraymış. Artık ve artış %5,6, Merkez Bankası bile 2023 enflasyonunun %65'e aşacağını söylüyor. 1400 lira ile eğitime öğretmenler nasıl hazırlanacak? Bu ödeneği kafi gören, artırılmasının aleyhine oy verenlerin hesapla da vicdanla da bağları kalmamış. Evet, bizim önerilerimizi reddettiler. Peki kendileri ne yapıyorlar? Hiçbir şey. Bugün ülkemizde 1 milyona yakın atama bekleyen öğretmen adayımız var. Ama 2023-2024 eğitim öğretim yılının ilk çeyrek tatilini geride bıraktığımız şu günlerde 2024 yılı öğretmen atama takvimi hala açıklanmadı. Düşünebiliyor musunuz? Öğretmen var, öğretmensiz öğrenciler var. Ama gereğini yapan bir iktidar yok. Seçimlerden önce mülakatın kaldırılacağını ve adayların KPSS puanıyla atanacağı sözünü veren AK Parti, seçimlerden sonra yine sessizliğe bürünmüş durumda.
Havaya bakıp ıslık çalıyorlar. On binlerce genç öğretmen kardeşime söz verdiler. Ama istediklerini aldıktan sonra utanmadan, sıkılmadan, yüzleri kızarmadan sözlerinden döndüler. KPSS'den yüksek puan alıp bu sefer tamam diyen gençlerimizin umutları söndürülmeye aynen devam ediyor. Öğretmenlerimiz atanamadıkları için başka işlerde çalışmaya devam ediyor. Daha da acısı, öğretmenlerimiz yaşadıkları umutsuzluk ve çaresizlik karşısında hayatlarına son vermeye devam ediyor. Sosyal bilgiler öğretmeni Hasan Cihar Aslan kuryelik yapıyordu, intihar etti. Daha 26 yaşındaydı. Rehber öğretmen Mustafa Kaya ailesine 3 satırlık bir mektup bırakıp intihar etti. 28 yaşındaydı. Matematik öğretmeni Kevser Abdülkadiroğlu, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Matematik bölümünü birincilikle bitirmişti, intihar etti. Daha hayatının baharında 21 yaşındaydı. Alim Koç 33 yaşında beden eğitimi öğretmeniydi. Esra Temur 26 yaşında sosyal bilgiler öğretmeniydi. İbrahim Yeşilbağ 27 yaşında coğrafya öğretmeniydi. Elif İşler 28 yaşında coğrafya öğretmeniydi. Merve Çavdar 25 yaşında sosyal bilgiler öğretmeniydi. Gencecik öğretmenlerimiz, evlatlarımız intihar ettiler ve ismini duyamadığımız, duymadığımız, bilmediğimiz, hikayesini bilmediğimiz, okullarda mesleklerini yapıyor olmaları gerekirken çalıştıkları farklı işlerde, iş kazalarında hayatlarını kaybeden daha nice öğretmenimiz var. Her birine Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında baş üstünde tutulması gereken öğretmenlerimize kara toprağı reva gören bu anlayışa yazıklar olsun. Öğrencileri öğretmensiz, öğretmenleri de işsiz bırakan bu eğri düzene yazıklar olsun. Ülkemizde atanamayan öğretmen diye bir sorun üreten ve bizzat kendi sebep olduğu sorunu bir türlü çözmeyen bu duyarsız iktidara yazıklar olsun. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Ankara'da Gazi Meclisimizin önünde öğretmenlerimiz bir eylem yaptılar.
Millet iradesinin huzurunda iktidara seslendiler. Seçim dönemi verdikleri sözü hatırlattılar. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin öğretmen atamasının bir an önce yapılmasını istediler. Ben de milletvekili arkadaşlarıma bu konuda talimat verdim. Öğretmenlerimizin yaşadığı bu zorlukları hafifletmek ve özellikle atama bekleyen öğretmenlerimizin kadro ve mülakat sorunlarını çözebilmek amacıyla meclis grubumuzun hazırladığı araştırma önergemiz yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek. Bu vesileyle ben de buradan bir kez daha iktidara seslenmek istiyorum. Öğretmenlerimizi içine düşürdüğünüz bu tabloya daha fazla seyirci kalamazsınız. Artık bu sesi duymak zorundasınız. Artık bu talebi yerine getirmek zorundasınız. Söz namustur. Sözünüzü tutmak zorundasınız. Bakın, önümüzde 24 Kasım Öğretmenler Günü var. Gelin elinizi vicdanınıza koyun. Bu 24 Kasım'da öğretmenlerimizi sevindirecek, onlara nefes aldıracak bir adım atın. Bir adım atın. Onları duyun. Gelin bir kez olsun seçimde söylediklerinizin arkasında durun. Söz verdiğiniz gibi mülakatları derhal kaldırın. Gelin öğretmenlerimize kulak verin. Cumhuriyetimizin 100. yılını 100 bin öğretmen atamasıyla taçlandırın.